Neyse tekrardan merhaba. Şimdi birazdan temizlik yapacağız. İnegöl'e geldik, yerleştik. Birazdan BİM'e gideceğiz, yemek yapacağız. O sırada da ben dışarıyı bir göstereyim şöyle bir. Evet, görüyorsunuz. Dışarı böyle. <laughs> Gitmiyor. Biz sağlıklı kahvaltılarımızı hazırladık. <laughs> Sağlıklı kahvaltılarımızı hazırladık. Burada ketçapımız var, mayonezimiz var. İçecek. <laughs> Diyetteyiz de arkadaşlar. Evet, burada.
Aa.
<laughs> Tamam. Boş yap.
Aa.
Tamam, burada hazır ekmeklerimizi. Burada biz bir kahvaltımızı yapalım. İlacımızı içelim. Yemek yapacağız sonra. Yemek yapacağım sonra. Herhalde bakacak. <laughs> Sabah kalktık, bulaşıkları yıkadık. Birazcık da temizlik yaptık. Şimdi markete gideceğiz. Tavuk falan alacağız. Sonra yemek yapacağız. Öyle öyle geçecek günler, bakalım. <laughs> Bakalım neler olacak. Ne bağırıyorsun? Şimdi kuş dilinde ekonomi çok kötü de mi diyeceğim. O da bakalım neye atlayacak.
Otur oğlum.
<laughs> Ne ara girdin kız?
Ah, hazırlandık.
Sonunda İnegöl'e geldik Eray'ım. Neler düşünüyorsun?
Ay yorulduk yorulduk.
Vallahi vallahi.
Bir tane gerizekalı askeri geldi. 30 mekik bir şınav bir şey çekmiş aman.
Şimdi adam asker bir mülakata girmiş. Astsubay, erbaş, bütün komutanları, bütün devreleri 2,5 saat 55 kişi aradı adamı.
Komutan, yarbay, marbay.
Saydık. Biri arıyor, biri kapatıyor, biri arıyor, biri kapatıyor. Lan ne kadar sevdiğim varmış, ne kadar tanıdığım varmış. Büyük ihtimal torpile falan geçti bilmiyorum ama 30 tane mekik çekmiş, 55 tane şınav çekmiş. Aferin sana, bravo, helal olsun. Bütün otobüs seni tebrik ediyor. Buraya benim çocuğumu da getirdim. Bakın. Sevdiğim bir komşu da buna yere dikmişti bakın. Tolga. <laughs> Evet, ben de hazırlandım birazdan. Birazdan değil. Şimdi kalk artık ya. BİM'e gideceğiz, BİM'e.
Kalk.
Kalk. Kıyaslanamaz.
Hadi kalk.
Gidiyoruz.
Kalk.
Bulaşıklarını yıkadı şimdi. Valla tavuk almayı düşünüyorum. Tavuk patates yapacağım. Yemek olarak. Eray. Eray benim ayakkabı. Döndüm Mevla.
Burada burada gel.
Yolculuk BİM'e.
Bir vlog.
İnegöl'de en iyi yapılabilecek aktivite BİM'e gitmek. BİM'imize gidelim. Bu da bizim bisikletmiş. Bir gün süreriz değil mi Eray? Hı? Değil mi Eray?
Lan baba bunu bağlamamış.
Hı?
Baba bunu bağlamamış.
He. Bağla bakayım, bağla. Çalmasınlar. Tamam. Al. Ha.
Artık orada. Geç oğlum.
Aç aç.
Bak gençler.
Nereden gidiyoruz? Şöyle gidelim. Evet, buralar böyle ha?
Buralar mı gelmiş lan? Eren buraya kadar gelmiş mi işte?
Gelmiş buraya baksana. Yürüyoruz. Oh be, burası serinmiş değil mi Kemal? İyi hadi. Şu an BİM'e girmiş bulunmaktayız. Gel. Mecbur. Bonfile. Parmağı 180, normali 195.
Çok pahalı hocam.
Ne yapak? Hadi zaman çok. Ne yapıyorsun? Burada içecekler böyle bakın. Eray da bir fiyat öğrenip gelecek ha. Üf. Sakın baba. Bakın Eray gidiyor. Evet. Abiye mi giriyor? Tamam.
Yok.
Biz de aldık. Geldik. Yoruldum. Burası da sıcakmış. Evet, burada yumurtalarımız kaynıyor. Burada da tabakları vesaire koydum. Ekmekler de burada. Eray da içecekleri getiriyor. Kahvaltımızı yapalım, ilaçlarımızı içelim. Ondan sonra da akşam yemeği için yemek yapacağız. Ve bu kadar. Bana diyor aşağı kapıyı aç, zil yok mu? Ben bunu nereden bileyim? Bu lamba gibi değil mi? Hani aşağı kapıyı açtın, nereden bileyim ben bunu? Allah Allah. Gelmiş bana diyor aşağı aç. Hani? Ben aşağı kapı olduğunu nereden anlayayım ben bunu? Eray kocaman lamba şey değil mi bu?
Yok açalım.
Gözünü sevdim, görmüyor musun bu? Lamba işareti bu. Ben nereden bileyim ben bunu? Ben de bizim gibi böyle basmalı zannettim. Senin gibi işini lamba var. Nerede var?
Var aha.
Kır. Babayın malı.
Açıldı.
He geç. Evet, haplarımızı içtik. Eray kapat. Birazdan da yemeğe girişeceğim. Bir patates yemeği yapmayı düşünüyorum. Tavuk aldım. Tavuk göğsü aldım. Bonfile. Bonfile ile birlikte
Tavuğun göğsünü niye aldın?
tavuğun göğsünü aldım.
Tavuğun göğsünü aldın.
Ayıp. Ayıp. Kocaman adamsın. Bu hiç yakışıyor mu hiç böyle şeyler sana? He?
Sen
Ben sana dedim ki sen diyor. Ben sana diyorum sana ne istediğin şey yola ben sana 5 bin.
niye çocuğun tavuğunu nasıl düşürmüyorsun? Çocuk neyleme ne yapıyorsun?
Ben tavuğun göğsünü alırım, bacağını alırım.
Oğlum neylemeyecek? Çocuğu neyle?
Parasıyla değil mi kardeşim? İstediği yerini alırım ben tavuğun.
<laughs>
Satıyorlar mı? Satıyorlar. Ayağı var, bacağı var, kanadı var. Her şeyi var.
Boynu var.
Boynu var. Boynu yok da.
Dalağı var.
İstediğin gibi alırım da satarım. Eray'la Hindistan sokak yemekleri deniyoruz. Ay canım çekti ya, böcüklü böcüklü. Yer miyiz Eray bir tane gidince?
Gömeriz.
Gömerik vallahi, iki tane gömür. İspanya, hadi İspanya'ya gidiyor Eray. Arkadaşlar gerçekten İnegöl'deyim. Bakın bu da buranın suyu. Bursa yazıyor. Bakın şuna şuna şunun küçüklüğüne bakın.
He he. Vallahi zor abla. Yemeği yapacağım. 3 tane patatesim var. <laughs> Patatesleri soyacağım. <laughs> Daha niye gülüyor ki? He?
Ali bizi geldi tuttu bana yazdılar vallahi.
Vallahi tımarhane yatısı var. Biz bakıyor bir yolculuk lazım bize. Evet, tavukları falan ayarlayacağım. Önce bir patatesleri bir soyayım ben.
Burası o şey iyi. Kimse yok değil mi şurada?
He. İki tarafın da manzarası kapalı. Güzel.
Abo sizin o komşu ne öyle bu şerefsizler.
Kim?
Kadın yüzünde şey yok lan.
Meymenet yok he.
He. Çok yani cins biri. O gün biz top oynuyorduk. Oğlum, soğanla patates bir şey attı.
Wow.
Vallahi.
Yalan.
Vallahi. Bak abi bu sefer yeter mi kadar doğranacak mı?
Hı? Yetmez. Soğan yok ya. Soğanın yerine doğru yani. Değil mi? Bir kaşık alırım. Ha?
He.
Onlar bizi beklemiş. Biz niye beklemeyelim? Bir top yeter. Başka da yapma.
Bak hırım bak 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 hırım. Babam öğretti bunu. Bak hepsi de gördün mü?
4 dakika olmuş. 4 dakika olmuş. Evlere şenlik. Sofranın başındayız sofranın. Şunlar alışkanlığını bir bırak artık.
Lan lan hırım.
Eren bak bana öyle deyip durma. Vallahi kötü diyorum ha.
Hırımsın.
Eren deme diyor.
Benim hırımımsın.
Patatesler hazır. Burada da tavuklar haşlanıyor. Birazdan. Yok birazdan yok işte, devam ediyor yemek. Tavuklar suyunu saldı. Eray da kendini orada saldı. <laughs> Şimdi patatesleri yolluyorum hocam. Tamam. Evet, salça. Evet, bir kaşık da biber salçası koydum. <laughs> Biberler herhalde esmerdir, renge bak. Evet, şimdi bunu birazcık karıştıracağım. Birazcık nane, birazcık kekik, birazcık pul biber. Şöyle 2 kaşık yeter. Sonra 1,5 kaşık da tuz. Bunu güzelce bir karıştırıyoruz.
Şöyle. Birazcık patatesler ezilene kadar, yumuşayana kadar karıştıracağım. Azıcık kavrulduktan sonra da sıcak su ekleyeceğim, 2,5 bardak. Ondan sonra da bakalım neler olacak. Evet, gördüğünüz gibi şu an kavruluyor. Biraz daha kavrulsun, patatesler erisin, sıcak su ekleyeceğim. Evet, suyumuzu döküyoruz. Evet, suyunu da döktüm. Gördüğünüz gibi. Bakalım ne olacak. Evet, yemek hazır şu an. Vallahi güzelce uğraştım. Çok güzel oldu benim. Çok hoşuma gitti. Eray da suyunu çok sevdi. Bakalım böyle işte. Yemek pişti. Şu an koyacağız tabağa bakalım. Evet. Bir şey oluyor şu an.
Allah.
Eray düğün oluyor ha. Eray düğün hakkında ne düşünüyorsun Eray? Düğün hakkında ne düşünüyorsun?
Vallahi az daha düğün olsa aşağı gidip oynayacağım.
Vallahi.
Vallahi.
<laughs>
Çıktım meydana oğulları toz. Ne dostluk kaldı ne akrabalık. Göremedik kimseden fayda.
O ne be?
Gelmem.
Paşa kocacığım, yaşa kocacığım, bana getirin, kendine getirin.
Sallıyorsun.
Dondurma işte. Evet. <laughs> Gezi gezi. Dondurmalarımızı yiyoruz.
Dondurma geldi mi? Aklımız bunda kaldı var ya. <laughs> Dolabı gözü bekliyor.
<laughs> Gece oldu. Biz bunları yiyip yatacağız. Evet. Bugün de böyle bitti. Bir de böyle garnitürlü karışık bir makarna yaptım. Biz de böyle bir şey gördüm, çok güzel. İnegöl İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü'ne geldim. Şöyle bekliyorum Eray'ı. Bak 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 bak. İnegöl AVM'deyiz şöyle. Burada bir şeyler satılıyor. Bak Japon şeyleri. Kore o. Yok Japon o. Ay şuna bak Eray. Marktayız da ekran fotosuna bak ya. <laughs> Muazzam. Çok iyi çekiyor. Değil mi Eray? Süsler vesaire var. Kalkülerine bak. 300.
Yine iyi.
Ne?
Bizim için mesele mi anasını?
Tabii canım 300 lira çok iyi. 260 lira değil mi? Pahalı pahalı.
Yine iyi.
Pahalı. Burada da yüzükler var. Değil mi Eray? Çek çek. Bak o. Bulurum bak.
Çocuk boy büyük isim tellezli.
200'den aşağı yok lan bak o. Abi, değil mi? Ya. Abo bu tutmuyor.
Tutar tutar.
Yeter mi?
Bas bam. <laughs>
Diğeri?
Bir aktan var. Azayları bak. Hadi gari.
Öyle bu tutmaz ki.
17 saniyem vardı, 16.
Tutmuyor ya. Gitti o milyon. Anahtarlıklara bakıyordum. Anahtarlık buldum.
Hava getir bir baba.
2, 3, 4. 4 kutu kutu. <laughs> Evet.
Tanesi 40 lira arkadaşlar. Koşun A101'e.
Çünkü niye aldık? Bir dakika göstereceğim. Kapatabilirsem. Kapan. Burada bir indirim var bak. Bugün son günmüş. Ben bunu aldım.
Dondurmamızı aldık. Eray'la birlikte yiyoruz. Çilek, vanilya, kakao. Gidiyoruz. Bu kadar. Bursa Büyükşehir Belediyesi. Evet, şu an Kültür Park'tayız.
Evet, çok temiz.
Evet, şu an Eray fazlası abartı. İnegöl.
Abo.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you, and I'm the only one who speaks. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Here we go, turning all the wrongs into rights. Here we go, you can take me there tonight. Whoa, this life is all we own. Whoa, I Stay if you can't let it go. I never really know what's going on. And even when you're next to me, I feel like you were gone. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow.
Şimdi şeyler var. Ne kadar bu? Ver böyle.
Bekle. Bir şey yapacağım bak şimdi.
Yok yapma. <laughs> Ne oldu sana olmuyor işte. Aa bak bu uygunmuş herhalde. Burada da bunlar var.
Nasıl
Vazgeçmişim değil, yeni aldım. Burada yastıklar vesaire var. Burada da Eray var.
Bu
Şu düzler mi daha mantıklı yoksa yuvarlaklar mı?
Şu daha mantıklı benim.
Yuvarlak mı? İyi.
Bunlar şöyle uyuyabilirim direkt.
Neyse ikisini alamayacağım için sorun yok.